Roblox hacklendi arkadaşlar. Oyunlar bir bir siliniyor. Hesaplar teker teker yok oluyor. Peki ya bunun sebebi ne? Sizlerin de hesapları yok olabilir mi? Bugün bunun hakkında konuşuyoruz. Gerçekten hiç bilmediğiniz şeyler oluyor Roblox'ta. O yüzden kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şu anda oynadığınız oyunlar bile bu videodan sonra belki silinebilir. Çok değişik şeyler var. Biliyorsunuz arkadaşlar, Roblox'ta çok fazla oyunlar var. Yani sizlere bile sorsam en az 100 tane oyun sayarsınız. Ve işlerinden arkadaşlar Ready Player 2 Hop diye bir oyun Roblox'ta hackleniyor. Bakın direkt oyun ismi Hacked by iCraft B falan oluyor. Yani bu oyuna tıklayan herkes görebiliyor hacklendiğini. Bu arada oyunu bilmiyor olabilirsiniz. Bakın Numaçer bir tane videosunu yapmış. Şöyle hemen açalım da oğlum mouse çalışmıyor. Lan tıklıyorum, çalışsana. Ya yine tarayıcım çöktü ya. Neyse ki böyle durumlar için OperaGX'i indirmiştim. Gelin size de anlatayım. Öncelikle tamamen oyuncular için arka planınızı istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Her şey sizin elinizde. Ayrıca en güzel özelliklerden biri oyun oynarken arkada istediğiniz müziği açabiliyorsunuz.
Aşkım çok pardon.
Ve OperaGX ile tek tıkla yapay zekaya ulaşabiliyorsunuz. Adeta kendinize özel bir asistanınız var. Saydığım tüm özellikleri bu menüden tek tıkla açıp kapatabiliyorken eski tarayıcısı olan tüm her şeyi de tek tıkla OperaGX'e aktarabiliyorsunuz. Ve OperaGX biz Roblox severler için kendi Roblox oyununu duyurdu. Bu normal bir Roblox oyununa kıyasla daha eğlenceli ve size ödüller kazandırabilecek bir oyun. Oyuncu eşyaları kullanıp diğer rakiplerinizle amansız bir rekabet içinde parkurun sonuna gelmeye çalışıyorsunuz. Ama her şey bu kadar basit değil çünkü harita lavlarla dolu ve ayrıca rakipleriniz sizi elemeye çalışıyor. Bir de ben sürekli lava düşüyorum. Yani gerçekten bu oyun çok zor. Ama eğer sen kendine güveniyorsan bu oyunu dene ve az önce saydığım tüm özellikleri OperaGX'i indirip kullan. Sponsorlukları için teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Bu arada oyun şu an Roblox'ta yok arkadaşlar. Bakın yazdığınızda böyle burada iki tane oyun çıkıyor ama bunlar arkadaşlar sahte oyunlar. Şuradan da anlayabilirsiniz. Bakın 63 kişi oynuyor. Bu oyun dediğim gibi normalde 1000 kişi tarafından falan oynanıyor. Şu an oyunu bulmak için Ready Player 2 Up Roblox yazarsanız internete bak burada en başta çıkıyor ve burada direkt bak bir şeyler yanlış gitti sayfası geliyor. Oyun ban yiyor arkadaşlar. Oyun hackleniyor ve Roblox'ta oyun hacklendiği için ban atıyor. Yani aslında burada hackleyen kişi amacına ulaşmış oluyor. Peki ya bunu yapan iCraft Bey kimdir abi? Şöyle bir şey var. Bu adam dediğim gibi gizli değil. Bakın görmüş olduğunuz gibi Hacked by iCraft P yazıyor. Ve bu adamın abi böyle bir kanalı var. Peki ya bunu nasıl buldu? Bu oyunu eklediğinde abi oyunun içine böyle bir yazı koymuş. Bakın görüyorsunuz arkada Roblox karakterleri var ve oyuna girdiğinizde arkadaşlar böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Bak bunu Türkçe'ye çevirdim yapay zeka ile. Kazaları nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Stüdyom bile çöküyor. YouTube'da iCraft Bey'e abone olun yazmış. Yani oyunu hacklemiş ve oyunda kendi reklamını yapmış. Abi izleyeceğiz şimdi ama yani inşallah telif atmaz. Bak görmüş olduğunuz gibi oyuna giriyor. Hacklediği videoları paylaşıyor YouTube kanalında. Bak görmüş olduğunuz gibi bir tane menü açıldı ve burada değişik değişik butonlar var. Bak görüyor musunuz? Bir şeyler geliyor ekrana. Her oyunda hile açıyor. Bak bir anda hileyle görmüş olduğunuz gibi eşyalar falan kazanıyor. Normalde sadece oyunlarda kendi eşya vererek hile yapıyormuş. Ama bu sefer adam bir Roblox oyunu eklemiş abi. Sadece bu kadar değil, Piggy'yi de eklemiş. Hepinizin bildiği bir oyundur Piggy. Oyunda önce kodlar modlar yazdı. Onları gördüm ve sonra bakın şu an görüyor musunuz? Bir şeyler yazıyor chat'e. Bak şu an hileyi yapıyor. Şaka gibi abi. Adam şu ekran sayesinde bakın bir yere ışınladı kendini ve şu an bu hileyi yapıyor. Görüyor musunuz? Bak normalde oyunda bunlar yapılmıyor ama bu Piggy'de de kendi reklamını yapmış. Ve bu adamın amacı oyunları hackledikten sonra Roblox'un oyunları kapatması.
Yani adam sevmediği oyunları kapatmak için uğraşıyor. Burada arkadaşlar bir sürü videosu var ama ben bunları size sansürü göstereyim çünkü ben bu adamın reklamını yapmak istemiyorum yani. Ama bilindik bayağı oyun var yani, haberiniz olsun. Düşünsenize yani bu adam yarın öbür gün abi gider mesela Steal a Brainrot ekler ve bu sayede Steal a Brainrot da kapanabilir. O oyunda verdiğiniz emekler boşa gidebilir. Yani inşallah böyle bir şey olmaz tabi. Ve şimdi gelelim asıl önemli konuya arkadaşlar. Roblox'ta bir bug oluştu ve bunun sayesinde birçok kişinin hesabı ban yiyor. Biliyorsunuz Roblox profilinize geldiğinizde burada Creations diye buton var ve burada kendi Roblox oyununuz olur. Bakın herhangi bir hesabınız olsa bile bir hesap açtığınız an arkadaşlar burada bu oyun oluyor. Ekstra oyun yapmayı bilmenize gerek yok. Ve arkadaşlar oyuna girdiğinizde böyle bir yer olur. Bakın burada bir yatak var, burada bir sandık var. Yani klasik bir şehir haritası görmüş olduğunuz gibi. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Biliyorsunuz Roblox arkadaşlar bir ara banyo oyunlarını yasaklamıştı. Yani artı 18 uygunsuz oyunları yasaklamıştı. Ve bak bu oyunda da görmüş olduğunuz gibi bir yatak var. Ve yatak da arkadaşlar genel olarak Roblox'u uygunsuz bir eşya olarak geçiyor. Ve siz oyunu hiçbir şekilde ellemeseniz bile Roblox hesabınızı açtığınız zaman bu yatak, bu oyun hesabınızda oluşturulduğu için insanlar sizi reportlarsa, yani Roblox şikayet ederse ban yiyor. Bundan biri mağdur olmuş. Bakın burada da yazıyor. Şu anda belli bir grup insan Roblox yapay zeka moderasyonundaki bir hatayı kötüye kullanıyor yazmışlar. Ve burada bak 10 tane link var. Buradaki insanların hepsi Roblox'tan ban yemiş. Örnek olarak bak tıklayacağım birine. Bak böyle biri çıktı. Oha bak adamın neleri neleri var. Bu eşyalar. Bakın adamın 210 bin Robux'luk eşyası var. Hatta kafasına takmış. Bak oyunlar kısmına geldim, adamın bomboş burası. Görüyor musunuz? Adam ban yediği için gözükmüyor. Biliyorsunuz Roblox eskiden bir sürü böyle kötü oyunlar vardı. Şu an bak yine burada bir sürü banyo oyunu var ama bunların hepsi sahte oyunlar. Yani oyuna girdiğinizde kötü şeyler yok. Eskiden burası var ya o kadar kötü oyunlarla doluydu ki Roblox hepsini kaldırdı tabi. Mesela bakın yatak yazalım abi. Bak en baba mesela şöyle Bed Wars diye bir oyun var. Diyebilirsiniz ki o zaman abi Bed Wars da mı silinecek? Hayır arkadaşlar. Burada zaten adamlar bir bug yapıyor. Bu oyunun amacı zaten yatak savaşı. Yani bir yatağı korumak. Ama o Roblox'un klasik oyunda direkt sadece bir evde yatak var ve bu olumsuz anlaşılabiliyor. Roblox'ta bunu gördüğü için direkt banlayabiliyor insanları. İşte orada yani dikkatli olmanız lazım. Yani ben olsam ki benim yaptığım şeyi söyleyeyim. Direkt oyunlarımda yatak varsa onları kaldırdım. Bence siz de öyle yapın abi. Tabi ileride Roblox büyük ihtimalle banları açar ama siz yani bir 10 dakikanızı ayırıp bu oyunları gizliye alın veya direkt bu yatağı falan silebilirsiniz. Bence bu gerçekten korkunç bir şey. İnşallah kimsenin başına gelmez yani. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşçakalın.